Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz IP65 endüstriyel bir klavyeden bahsedeceğim. Evet, bakın burada mini bir topumuz var. Mouse niteliğinde. Burada mouse'un tuşları var. Evet, ürünümüz su geçirmez, toz geçirmez. Gayet güzel bir ürün. USB ile çalışıyor. USB'nin kablosu gayet uzun. İşimizi görecektir. Evet. Bakın görmüş olduğunuz gibi paslanmaz çelik klavye. Altında da bu şekilde iki mini adaptör var. Düz bir zeminde durmayacaktır. Mutlaka altına konulması için bir kabin gibi bir şey yapılabilir. Düz alanda durması için. Tabii ürün metal olduğu için biraz ağır. Dediğim gibi kabinetin içine yerleştirilip kullanımı sağlanabilir. Evet, tuş takımı metal olduğu için gayet güzel. Sert değil, yumuşak bir basımı var. Ürün gayet güzel ve kullanışlı.